iWeb T V'den herkese merhaba. Bu bölümümüzde İstanbul Üniversitesi'nin Devlet Konservatuarı'ndayız. Gelin hep beraber burayı yakından tanıyalım.
Türkiye'nin önde gelen sanat ve müzik okulu olan İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın geçmişi Osmanlı İmparatorluğu zamanına dayanmaktadır. Kurulduğu günden bu yana tiyatro, sahne müziği, Türk ve Batı müziği türlerinde eğitim veren bu kurum çok nitelikli sanatçılar yetiştirmiştir. Cemal Reşit Rey, Ulvi Cemal Erkin, Hasan Ferit Alnar, Ahmet Adnan Saygun ve Necil Kazım Akses'in içinde bulunduğu Türk Beşlerini bünyesinde bulunduran konservatuarımız, yurt dışı eğitim olanaklarıyla müzik devriminin öncülüğünü yapmıştır. Nefesli Sazlar Topluluğu, Türk Müziği İcra Heyeti ve Halk Müziği Topluluğu kurumun bünyesinde çalışmalarını devam ettirmektedir. Misyonunu ve vizyonunu ülkemize ve dünyaya değerli sanatçılar yetiştirmek üzerine kuran konservatuarımız, yurt içi ve yurt dışında adından söz ettirmeye devam etmektedir.
Ee, ismim Ecem Tuğçe Akbulut. Ee, okulda yüksek lisans yapıyorum. Bu okula girerken e, sertifika programıyla başladım. Türk Müziği bölümüyle. Sonra e, lisans programıyla, etnomüzikoloji bölümüyle devam ettim. Şimdi müzikolojide yüksek lisans yapıyorum. E, lise döneminde okulun dışarıdan gelip böyle okulu çok izlemişliğim vardır. E, sonra da böyle nasip oldu. E, okula girdim. Sertifika programı, lisans, şimdi yüksek lisans yapıyorum. E, okulumuzda üç bölüm var, üç ana bölüm var. Müzik, müzikoloji, e, sahne sanatları. Ben müzikoloji kısmındayım. İşim birazcık daha böyle e, icra ve notanın daha bir ilerisi olan müzik bilimi, işte sosyoloji, antropoloji, toplumsal cinsiyet ve müzik çalışmaları yapıyoruz. E, bölümümü tabii çok severek girdim, çok severek okuyorum. Onun dışında keman ve kabak kemane çalıyorum. T R T'de de Gençlik Korosu'nda üç sene çaldım kabak kemane.
Hmm, keman da çocukluğumdan beri çalıyorum. Dışarıdan eğitim alıyorum. Öğretmenlik yapıyorum. Uzun süredir öğretmenlik yapıyorum, keman öğretmenliği. Böyle devam ediyoruz. Akademik kariyere e, yüksek lisans, sonra doktora inşallah bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Türkiye'de konservatuvar okumak isteyen öğrencilerin çoğu İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı ister, talep eder. Bir diğeri Mimar Sinan, köklü okullardan bir tanesi. Bizim okulumuz yüz yıllık bir okul. Cumhuriyete Osmanlı'dan miras kalan önemli bir okul. Sonradan İstanbul Üniversitesi'ne bağlanmış. <clears throat> Ama önce Darülelhan, Darülbedai, Darülelhan, sonra Belediye Konservatuvarı diye geçiyor. Sonra da İstanbul Üniversitesi'ne bağlanıyor seksen altı yılında. Burada ilkokul okuyan, lise okuyan, ortaokul okuyan arkadaşlarımız var. Normal fakültelerden birazcık daha farklı bir yapımız var. Yani sadece lisans değil, böyle büyük bir aileyiz. İlkokullar, küçük kardeşlerimiz, ortaokullar, lisanslar, yüksek lisanslar, doktoralar. Büyük bir aileyiz burada. Çok keyifli oluyor küçük kardeşlerimizle beraber okumak. İstanbul Üniversitesi de tabii çok köklü bir okul. Burada müzikoloji eğitiminde, ben kendi adıma müzikoloji eğitiminde en önemli okullardan bir tanesi Türkiye'de müzikoloji okumak isteyenler için. Batı müziği temeli çok sağlam olan bir okul. Şimdi de Türk müziği açıldı. bin dokuz yüz yirmi altıda Türk müziği yasaklandığında kapatılmıştı. Şimdi tekrar rektör hocamız, müdür hocamız Türk müziği bölümünü açtılar. Açıldı, öğrenci alacak. Caz bölümü açıldı. Çok geniş bir yelpazesi var. Hem öğrenci yaş aralığı olarak hem de da ana sanat dalları olarak çok geniş. Bale, opera, tiyatro, müzikoloji, aklınıza gelebilecek bütün enstrümanlar. Türk müziği enstrümanları da var, Batı müziği enstrümanları da var. Çok geniş bir yelpazesi var. Burada e, pratik çok ön planda. E, öğrendiklerini genelde arkadaşlarım ya sene sonunda ya dönem sonunda e, mutlaka sahnede gösteriyorlar. Solo konserleri oluyor, oda müziği konserleri oluyor. Okulumuzun senfoni orkestrası var. E, bu kalabalık olmamıza rağmen biz bu senfoni orkestraları provalarında yan yana geliyoruz. Ee, arkadaşlarım daha doğrusu, ben orada değilim ama e, havuz derslerimiz var. Yan yana geliyoruz, beraber ders alıyoruz. E, bölümler farklı olsa bile Avrupa müzik tarihi, Türk müziği tarihi, bu dersleri balede okuyan, e, operada okuyan, e, halk müziği de okuyan hep beraber yan yana gelip dersleri işleyebiliyoruz. Genelde zaten bizim işimiz icra üzerine olduğu için e, arkadaşlarım demin de söylediğim gibi her dönem sonunda e, sahneye çıkıyorlar. Bale gösterisi de oluyor, tiyatro gösterisi de oluyor. E, Muhakkak bir sahne performansı sergiliyoruz. Çünkü bizim işimiz bu ve buna en başından alışmak ve o heyecanı, sahne heyecanını üzerinden atmak için hocalar mutlaka ya bir ödev olarak ya sınav olarak ya dönem sonu etkinliği olarak e, sahne performansını ön planda tutuyorlar. Konservatuarlara giriş sınavı genelde çoğu konservatuarda aynı. E, jüri karşısına çıkarsınız. Tabii müzik başka, tiyatro başka. <clears throat> Müzikte e, sizin kulağınıza bakarlar, e, ritim e, yeteneğinize bakarlar. Yani hocalar ya çalar ve siz söylersiniz o melodiyi e, ya da ritim vurur ve sizden o ritmi tekrar vurmanızı isterler. E, şarkı söylüyorsanız şarkı söylemenizi isterler. Enstrüman çalıyorsanız enstrüman çalmanızı isterler. Tiyatroda bir tirat hazırlıyorlar. Yani çok bilmiyorum kapsamını ama bu şekilde ilerliyor. Müzikolojide de biz de mutlaka bir yazılı sınava giriyoruz. Yani müzik tarihiyle, Türkiye'deki, dünyadaki müzik tarihiyle ilgili, müzikoloji tarihiyle ilgili yazılı sınava giriyoruz. Sonra da mülakatlara giriyoruz. E, jüri karşısında o barajı aşmış olan, yani üniversite sınavındaki o barajı aşmış olan arkadaşlarımız e, jüri karşısına gelip oradaki soruları yanıtlıyorlar. Mülakat oluyor. Ee, ona göre de sınav sonuçlarına göre de giriyorlar. Yani aslında birazcık diğer fakültelerden daha farklı olduğu doğru. Evet. E, yurt dışına giden e, arkadaşlarımız var Erasmus programıyla. E, onun dışında e, yurt dışında ve yurt içinde çok fazla yarışmaya katılan e, arkadaşlarımız oluyor. E, ve genelde hep birincilik, ikincilik alıyorlar. E, çoğu yarışmadan birinci çıkan arkadaşlarımız genelde bizim konservatuvardan oluyor. Özellikle ritim perküsyon bölümümüz o konuda çok e, iyi. E, onun dışında çeşitli vakıflar var. Vakıflar aracılığıyla da yarışmalara katılıyorlar, yurt dışına gidiyorlar. Müzikoloji bölümümüzün dışında müzik bölümümüz var. Onun dışında da sahne sanatları var. Sahne sanatlarında tiyatro e, bölümümüz var. Tiyatroda Tufan hocamız e, hem burada müdür yardımcımız hem de tiyatro bölümünün başında. E, tiyatroya girmek için de yine arkadaşlarımız e, uzun bir süre eğitim alıyorlar öncesinde. Sonra sınava girdiklerinde de bir tirat sergiliyorlar. E, orada da bir yazılı sınav var diye biliyorum. E, daha sonra da bölüme giriyorlar ve sürekli onların e, provalarından duyuyoruz. Sürekli aktifler. E, sahneledikleri mutlaka bir oyun oluyor, hazırlandıkları. E, opera bölümümüz var. Gene müdür yardımcılarımızdan bir tanesi Şebnem hocamızın başında olduğu bölüm. E, opera bölümü de çok aktif. E, neredeyse her ay bir sahne, sınıfın bir gösterisi oluyor, bir program oluyor. E, bale bölümümüz var bir de. E, balede de arkadaşlarımız burada salonlarda provalarını yapıyorlar. Yurt dışından gelen hocalarımız da var. E, sahne sanatlarımız da böyle.
Bizim okulumuz çok köklü bir okul. Gerçekten öyle. Yurt dışından gelen çok hocalarımız var. Türkiye'de çok önemli hocalar burada eğitim vermişler. Çok önemli sanatçılar yetişmiş. bin dokuz yüz otuzdan beri Türk beşleriyle beraber çok önemli sanatçılar burada hocalık yapmış, burada bulunmuşlar. Buraya gelecek öğrenciler, özellikle şimdi Türk müziği bölümü açılıyor. Türk müziği okumak isteyenler çok soruyorlar. Çok donanımlı hocalar var. Eğitimi gerçekten çok iyi. Köklü olduğu için artık eğitim sistemi tamamen oturmuş durumda burada. Batı müziği zaten tamamen oturmuş durumda ama şimdi Türk müziği tekrar açılıyor. Orada da çok donanımlı hocalar getirdi müdürümüz. Dolayısıyla zaten biliyordur konservatuara girecek biri burayı. Ama geldiğinde çok iyi bir eğitim alacağına emin olabilir.
Üniversitemiz programında bu bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.